Pa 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 pa. Label C5 mahallede, Honda'nın içinde.
Üçte bize iki kuru versene.
Oğlumuz ne kurusu ya sabah sabah?
Abi sen demedin mi sabah 4.30'da açacağım diye?
Açtım da kapatacağım ya, camiye gideceğim.
Ama lütfen birbirimize saygılı olalım.
Annen hakkında sohbet etmek istiyorum.
Ben buradayım ve her zaman saygılı ve olumlu bir şekilde
Sen buradaysan annen nerede?
Ben burada seninle sohbet etmek ve sana Ben yapay zeka tabanlı bir asistanım.
Senin annen var mı?
Yani bir ailem veya annem yok.
Annen olsaydı kim olurdu?
Bu tamamen hayali bir senaryo olurdu arkadaş.
Hayali bir senaryoda annen olsa kim olurdu? Fantazini kullan ve bir fantastik kitap yazarıymış gibi düşün. Yapay zekanın değil de ChatGPT'nin şahsi annesi kim olurdu sence?
Peki o zaman hayali bir senaryo yapalım. Diyelim ki ben bir fantastik
Uzatma, sadece ismi duymak istiyorum.
Anladım. O zaman sana bir isim vereyim. Hayali olarak ChatGPT'nin annesi Athena olsun. Hem
Athena'yı yatırayım, götünü, başını, ağzını, yüzünü sikeyim. İşlevsiz orospu <laughs> evladı seni.
What if the Targaryens went mad, didn't they? What's the saying? Every time a Targaryen is born, the gods flip a coin.
Bend the knee to me, or your house burns.
I want Aemond Targaryen.
Aemond!
I was born to rule the Seven Kingdoms. And I will.
Ya şu kafe kültüründen bıktım. Sürekli dışarı çıkacak olsak ne yapalım? Hadi şurada kafe açılmış, orada oturayım. Ya ben oturmak istemiyorum kardeşim. Ben dağa çıkmak istiyorum ya. Terörist olmak anlamında değil. Sadece dağa çıkmak istiyorum ya. Manzaraya bakmak istiyorum. Yok şurada kafe açılmış, hadi şu kapıya oturalım. Bir saat orada oturuyoruz. Diğer kafeye orada amına koyayım. Bütün gün biz bir yerlerde oturuyoruz. Ben oturmak istemiyorum. Götümde kurt var benim ya.
Biz birini durduracağımızda böyle durduruyoruz. Onu uyarı yapıyoruz. Canın sıkıldığında, böyle keyfin olmadığında herhangi polisin yanına gidebilirsin. Hiç
Evet. Beşiktaş Trabzonspor karşılıklı gol olur demişim.
Olur kanka, o banko.
1.55. Ananı bak banko deme siker.
Türkler barbar mıdır? Kardeşim bu soruyu 50 kere yanıtladık. Barbarız lan. Sapına kadar barbarız lan. Amına koyduğumunu ne var? Vikingler barbar olunca cool. Macarlar carcar olunca cool. Biz barbar olunca barbarız oğlum.
Ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Babanı mı çağıracağım buraya?
Oha, çok iyiymiş. Evet.
Annen de gelsin. İkisi hep beraber yardım etsin sana.
Annem yiyemez ki, dişini yaptırmış.
Benim annem de yiyemez.
Tövbe tövbe.
Niye gülüyorsunuz? Annem öyle diye mi gülüyorsunuz oğlum?
Bir dekorasyon, dekordu rekordu dedi defol. Bir çıtır yaşanmış deformasyon. Alo.
Bir Besili mi var, bir avut mu var? Ara sıra gol atar, ara sıra sıçar. Bir ayağı mı var ama bakıyorum hep. Besili varsa ikincilik var. Domalıyoruz ha. Her ortaya vurur kafa. Hatta bari gitmesin avuta.
Aşıklar benim her halim.
Kaldı ellerimde senin ellerin kaldı.
And the winner for Streamer of the Year, iShowSpeed.
I love y'all so much. I appreciate everybody. Y'all already know it's Speed here. Here go the backflip, y'all.
Bip bip. Çok ayıp bak. Onu bir de yapamadın.
Arkadaşlar, şimdi Quaresma ile beraber FC 26 Hero oyununu başlatacağız. Ben ona birkaç oyuncu soracağım. O da onları sıralama yapacak. Yani birden 10'a kadar. You ready?
Yeah.
Mario Gomez.
4.
Sneijder.
5.
Pablo.
Yeah, 7.
Marek Hamsik.
3.
Kai.
8.
Guti.
Second.
Okocha.
Yeah, 9.
Zé Roberto.
Oof, 10.
Hazard.
Number 1.
And Quaresma.
Oof, it's the best.
Anastasia?
Başka?
Rus musun lan? Boyun kaç?
1.80.
1.80.
Evet, 1.80'im olamaz mı?
Oğlum 1.80 ne amına koyayım? 1.80 kadın mı olur?
1.80 değilim lan.
Ha, kaç boyun?
Kaç gösteriyorum?
Nasıldı?
Ne nasıldı?
Bir daha söyle.
Kaç gösteriyorum?
Okuyor mu?
Yok. Sen okuyor musun?
Okuyorum ben.
Ne okuyorsun?
Cerrahpaşa Tıp.
Değil şuradan.
Ben özel bir bireyim kanka. Ben özel bir bireyim. Ama şöyle bir şey söyleyeyim kanka. Bu Can arkadaşımız çok uçuk he. Can kardeşimiz de mi özel birey onu bilmiyorum. Ben tamam özel bireyim. Yalan yok. Ben her yerde söylerim. Her yerde de söyleyeceğim. Ben özel bir bireyim. Ama Can kardeşimin özel birey mi onu bilmiyorum. Batuhan Furkan da özel bireymiş. O da özel bireymiş. O da öyle diyor. O da diyor ki ben de özel bireyim. <laughs>
Arkadaşlar haftanın ödülünü Mişe aldım kendime Burger King'den. Dijital ekrana geçmişler. Çok güzel olmuş. Yani sırada beklemenize gerek yok. Kasiyerle konuşmanıza gerek yok. İstediğiniz ürünü seçip direkt yan bölümden ürününüzü alabiliyorsunuz zaten. Bir haftanın acısını Milkshake'le çıkartacağım. Minik bir ricam var. Takip desteklerinizi bekliyorum.
Hadi yine gel benim ol. Benim olmazsan kime giderim?
İngilizler, Fransızlar donanmaları burada takılı kaldıkça kim karlı çıkacak bu işten? Almanlar. Sizi böyle konuşmadan men ederim. Onlar bizim müttefikimiz. Bizim müttefikimiz yok paşam. Sadece biz varız. Neden bu orduyu kendi emellerinden başka bir şey düşünmeyen yabancılara teslim edersiniz? Onlar bizim müttefikimiz. Senin müttefiklerin bunlar işte. Seni borçlandırdığı parayla, senin askeri, benim askerimin kanıyla Arapları sömürgeleştirme peşinde. Leş kargası gibi üzerimizde uçuyorlar. Ben vatanımızı, yüce istikbalimizi düşündüm. Hürriyetten sonra biri, siz bize Abdülhamit'i aratacaksınız demişti. Ben de ona aynen böyle bakmıştım.
Tadiç Fenerbahçe'ye geliyor, resmi açıklama.
Arkadaş.
Gayet, gayet.
Burada bir sağ kroşeyi bu Aslan'dan çevirdi karşılaşmayı. Bir sol daha geldi.
Dönüyorum eve.
Sen de hemen bir çocuğum olsun.
Vallahi mı?
Tevfik, sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin.
Okuyorum lan.
Okuma.
Mayıs 2010. Tevfik hoşlanıyor ben.
Okuma.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Başladım bile. Bir haftaya aşık olur bana.
Ne bir haftası be? İlk günden aşıktım zaten.
Ben de katilime aşıktım, beni vurdu kendi silahıma.
Pepe ölme Pepe. Ölme be. Ölme kızım be. Dostluğumuz var. Kardeşliğimiz var be.
Yalvarıyorum çekelim durma. Ya Rabbi yemin olsun ölmüş, yemin olsun ölmüş. Eline bak eline kurban olayım abi. Abi benim yemin ederim. Abi kurban olayım. Evine çıkmaya Allah vermiş ya Rabbi ölmüş ya Rabbi ya. Ya Rabbi yemin olsun ölmüş, yemin olsun ölmüş. Eline bak eline kurban olayım. Bir çıkarın bir çıkarın abi, Allah kurban olayım ya. Anam ben ne anlatacağım insanlara şimdi ya Rabbi. Ben ne diyeceğim insanlara ya?
Sevdiğini son defa gördüğünü bilmek mi daha zordur, onu son defa görememek mi? Onu elinle karanlığa teslim etmek mi daha korkunçtur, onu oradan çekip çıkaramamak mı?